İstihareye yatmak.
İstihareye yatmak, evvela şunu söyleyeyim.
Daha çok İslami açıdan bir şey değil mi?
Kur'an'da, şöyle Kur'an'da yok aslında böyle bir uygulama ama halk arasında yapılan yaygın uygulama şu.
Bize az.
İnsanlar işte namaz kılıp abdest alıp yatıyorlar. Yeşil beyaz görürlerse rüyalarında hayırlı olacağını, siyah veya kırmızı görürlerse hayırsız olacağını düşünüyorlar. Ama şunu söyleyeyim. İslamiyet'teki temel kaidelerden birisi yani rüyalara hükümlerin inşa edilemeyeceğidir. Yani İslami bir rüya tabirleri diye bir şey şeklinde bir şey yoktur. Bana göre istiharenin de İslami bir şey yok. Ama kişi şahsen böyle bir uygulama, çünkü Kur'an'da geçmiyor böyle bir uygulama.
Ama pardon bir şey söyleyeceğim. O zaman ama Peygamber Efendimiz'e de birçok vahiyin rüyasında geldiği söylenir.
Şimdi bakın
Ama pek çok dinde
Bu peki?
Peygamber Hazreti Yusuf'un rüyası da var.
rüya var.
Kur'an'da şimdi rüyalarla ilgili belli atıflar var.
Hazreti İbrahim'in de var.
Fakat şöyle, Kur'an'da rüyalar şöyle yorumlanır. Rüyanın yorumu şudur. Sen rüyanda şunu görürsen çıkar diye insanlara böyle bir rüya reçetesi verilmemiştir. Mesela Hazreti Yusuf'la mesela sınırlı bir anlatımlar vardır. Veyahut işte Hazreti İbrahim'e de rüyanı doğruladın şeklinde bir ifade vardır. Peygamberimizin döneminde de kimi rüyalarla ilgili bir iki atıf var ama kimi rüyada çıkmıyor. Yani düşmanı siz farklı görüyordunuz, farklı çıktı diyor. Demek istediğim şu, Kur'an'daki bu anlatımlardan bir,
Hatta yol gösterici rüyalar denir değil mi o rüyalara?
şimdi ben bunu niye bu vurguyu yaptım? Yani Kur'an'daki bu anlatımların hiçbirinde sen rüyanda işte süt görürsen ilimdir, ondan sonra kaşık görürsen şudur, peynir görürsen şudur, sen rüyanda şunu görürsen şöyle çıkar, istihare yat, o kesin bir ilmi gerçektir. Senin ona güveneceğin bir şeydir şeklinde bir şey yoktur. Yani o yüzden İslami rüya tabirleri şeklinde piyasada dolaşan kitaplar hepsi hurafedir din açıdan.
Aman yapmayın,
Hiçbirine,
Ama ben İslami açıdan yapmıyorum.
yanınızda oturuyor.
Fakat orada sembollerle ilgili bir takım aslında
evet. Bakın bir de rüya
Ya
yorumlar oluyor.
tabiri olamaz demek,
Jungian bir şekilde mi?
Bir de kişiye özel.
pardon şunu da yapayım. Bana göre İslam'ın içinde böyle bir, İslam'ın hükümleştirdiği böyle bir şey yok.
Zaten kimse hükümleştirdi demedi.
Rüya tabiri, yok ben sizi zaten kastetmiyorum zaten.
Tamam, ben de hayır, bana bakıp siz hani ama sen öyle yapıyorsun gibi söyleyince ben de kendimi ifade edeyim.
Hayır, ben öyle yapıyorsa demedim. Çünkü sizin kitaplarınız önümde.
Ben İslami açıdan bu bir hükümdür demedim.
Kitaplarınızda var. Bu kitabınızda var.
Bu kitabımda tam istihareden bahsediyorduk.
Nerede? Aynı 123.
123. sayfada yeni çıkan kitabım Onu Kendine Aşık Et'te.
sayfa. Şimdi herkes ekran başında Tuğçe'nin bu kitabını açsın. 123. sayfayı görülebiliyor mu?
İstihare çalışması iki rekat namaz kılındıktan sonrasında Fatiha, Kafirun sureleri ve özel bir istihare duası var. Çok uzun olduğu için şimdi onu söyleyecektim.
Peki herkes yatabilir mi istihareye?
Şimdi bu rüya rehberliği, hani siz de programın başında sordunuz ya, rüyalarımla ilgili şu anda görüyorum, görmüyorum.
Yatar. Yatmasında bir engel yok ki.
Rüya rehberliği diye bir çalışmamız var.
Benimkiler dini rüyalar değil. O bakımdan hiç girmiyor konumuza.
Anladık senin cinsel içerikli rüyalar. Onu da neden olduğunu biraz önce <laughs> konuştuk.
Ya ama Ebru'cum onunla ilgisi yok. Ben şimdi
Yani bir arınma süreciyle ilgisi var. Bir kişi eğer rüyalarında rehberlik alabilmek istiyorsa öncelikle arınıyor.
Yani bu 40 gün veya daha fazla da olabilir.
Arınması gerekiyor.
Evet, arınması gerekiyor ruhsal anlamda ve rüyaları çıkan insanlara baktığınızda çoğu daha saf veya bir şekilde telepatik özellikleri olan, psikik güçleri olan kişiler olabiliyor. Hanımefendinin sorusu mesela devlet büyüğüyle ilgili programın başında konuştuk. Fatma Hanım da o konuyla ilgili bir soru sordu. Herkes yani her şeyi gördüğünde aynı tarzda yorumlanmaz. Devlet büyüğünü gören bir kişi onu olumlu kodladığı için olumlu bir sonuç olabilir. Farklı bir kişi de farklı sonuçlanır. Yani kişiye özel rüya yorumu yapılır. O yüzden söylediğiniz şey kalıplaşmış sembollerin yorumu tabii ki geçerli değil.
Ya benim demek istediğim şey şu, yani bir işin içine abdest, Fatiha suresi koymakla o İslami olmaz. Yani Kur'an'ı bir kökeni olmadığı için bu İslami değildir.
Yo, olmuyor ama
Yoksa tabii ki abdestle Fatiha suresi İslami de. Siz abdesti, yani bütün Kur'an'ı isterse hatmetsin, yatsın, yani rüyasında diyelim yeşil beyaz görsün.
Kafirun suresi ve istihare duası var.
Bunun hayırlı olduğunla ilgili bir kanaat, anlatılan budur istiharede. İslami bir şey değildir ama olabilir, olmayabilir.
Değil ama bu uygulama işe yarıyor. Bütün hayatım boyunca yaptım.
Olabilir. Ben
O yüzden
Yalnız
yarayabilir de yaramaz da demiyorum ama
Bakın bilinçli
bunun için evet
İslam'la alakası yok.
rüyalar var
O zaman
var tabii.
zaten.
bilinçaltı.